Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait bir Temmuz iki bin yirmi iki yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün fark etmeden dikkatsiz davrandığın bir gün olabilir. Fazla dalgın davranmamaya özen göstermeli ve odağını elindeki işe vermelisin. Kendini yorgun ve bitkin hissettiğini biliyorum. Fakat gündelik sorumluluklarını ve yarım kalan işlerini tamamlaya odaklanmalı ve hafta sonuna kafan rahat bir şekilde girmelisin. Bu sayede kendine dinlenmek ve gevşemek için zaman yaratman mümkün olacaktır. Bugün, ikili ilişkileriniz üzerinde daha ciddi düşünmeye başlıyorsunuz. Kafanızın içinde farklı farklı düşünceler dönüp dolaşıyor olsa da sorumluluklarınızı yerine getirmenin yollarını arayacaksınız. Güzel fırsatlarla karşılaşabileceğiniz bir güne giriyorsunuz. İç dünyanızdaki duyguları açığa çıkartmak yerine de gizliliğe yönelebilirsiniz. Yoğun gündeme sahipsiniz. Kendinizi biraz olsun stresli hissetme ihtimaliniz var. Koç burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak yoğunluk içerisine giriyorsunuz. Birlikte olduğunuz kişinin ne hissettiğini fazlasıyla önemseyeceksiniz. İlişkinizin gidişatını olumlu anlamda değiştirebileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Her şey daha da iyiye gidebilir. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kendinizi mesleki açıdan daha yoğun hissetme ihtimaliniz var. Her türlü gerginlikten uzak durmalı ve üzerinize düşeni mutlaka yerine getirmeye çalışmalısınız. İçinde bulunduğunuz durumu olumlu anlamda değiştirme şansınız var. Bundan mutlaka yarar sağlamalısınız. Bugün, parasal konularda pratik çözümler yaratmaya çalışmalısınız. Önceliklerinizin yeniden belirlenebileceği bir güne giriyorsunuz. Sahip olduğunuz paranın yetersiz olması, ister istemez sinirli ve stresli olmanıza neden olabilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün yoğun ve tempolu bir gün geçirebilirsin. Hem maddi hem de manevi anlamda gündeme gelen konularda kararlı duruşunu sürdürmeye devam edebilirsin. Fikirlerinin zamanla değiştiğini hissetsen de kendinden ödün vermeyecek kadar gururlusun. Fakat bu durumu abartmamalı ve yanlış davrandığın konuları kabul ederek telafi etmeye çalışmalısın.
Bugün, iletişim açısından yoğun gündeme giriyorsunuz. Sürekli iletişim halinde olabileceğiniz bir gün. Çevrenizde bulunan insanlara karşı biraz daha anlayışlı olmalısınız. Kendinizi gerginlik altında hissedebileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Düşünmeden konuştuğunuz takdirde, etrafınızdaki insanlarla aranızın açılmasına neden olabilirsiniz. Yaklaşımlarınızın her açıdan belirleyici olabileceğini bilmelisiniz. Boğa burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, kendi fikirleriniz doğrultusunda hareket ederken birlikte olduğunuz kişiyle uyumsuzluk yaşayabilirsiniz. Yaşama bakış açınızın değişiklik gösterecek olması, partnerinizle uyum içerisinde olmamanıza neden olabilir. Sorunların üstesinden gelmeye çalışmalısınız. Boğa burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kendinizi daha moralli ve güçlü hissetmeye başlıyorsunuz. Mesleki anlamda yaşadığınız kararsızlıklar, gerekli olanları yerine getirmek isterken hata yapmanıza neden olabilir. Sorumluluklarınız size ağır geliyor olsa da üstesinden gelmeye çalışmalısınız. Bugün, maddi durumunuz söz konusu olduğunda ufak tefek kararsızlıklar yaşayabilirsiniz. Elde etmek istediklerinize ulaşmanızın şu an için çok da mümkün olmayacağını bilmelisiniz. Girişimlerinizden olumlu geri dönüşler elde edebilirsiniz ancak bunun için biraz daha beklemede kalmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide üçüncü sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, kafanızın içindeki fikirleri uygulamak isterken kendinize çok fazla yüklenmemeye çalışmalısınız. Düşüncelerinizi başkalarıyla paylaşmaktan zevk almayacak ve genel olarak iç dünyanıza yöneleceksiniz. Zihinsel olarak yoğunluk yaşadığınız bugün içerisinde her şeyin biraz daha karmaşık olmasına neden olabilirsiniz. Zihin yorgunluğunuzu mutlaka kendinizden uzaklaştırmanız gerekmekte. Bugün yeni kararlar almak için uygun bir gün değil. Yanlış yapma olasılığının yüksek olduğu bugün de konuları etraflıca ele alamayabilirsin. Bu sebeple hayatında planladığın büyük adımlar adına biraz daha sabırlı olmanı tavsiye ederim. Gündelik sorumluluklarını ön plana koymalı ve odağını yarım kalan işlerine yöneltmelisin. Bu sayede haftayı rahat bir şekilde tamamlayabilir ve hata yapmaktan kaçınabilirsin. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, kendinizi nasıl mutlu hissediyorsanız o şekilde devam etmek isteyeceksiniz. Günlük etkilerin birlikteliğiniz üzerinde çok fazla etkide bulunabileceğini de bilmeniz gerekmekte. Kendinizi biraz olsun toparlamaya çalışmalısınız. Dengeleri lehinize çevirebileceğiniz bir gün. İkizler Burcu, kariyer yorumu. Kariyer hayatınızda bugün, mesleki konularda elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışmalısınız. Kaynakları değerlendirme konusunda biraz daha sabırlı olmalısınız. Hızlı hareket ettiğiniz takdirde her şeyin daha da zorlayıcı olabileceğini bilmelisiniz.
Bugün, finansal durumunuzla ilgili ciddi çalışmalar gerçekleştirebilirsiniz. Kendinizi biraz olsun toparlamaya çalışmalı ve elinizden gelenin en iyisi için uğraş vermelisiniz. Zorlukları gözünüzde büyütmemeniz daha doğru olabilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dördüncü sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün ikili ilişkilerde fazlasıyla ciddi davranabilirsiniz. Değer verdiğiniz insanlarla ortaklaşa kararlar alamanız gerekmekte. Sadece kendinizi düşündüğünüz takdirde zorluk yaşanabilir. Sizi ilgilendirmeyen konulara da çok fazla eğilim göstermemelisiniz. İç dünyanızdaki duygu ve düşünceleri biraz daha dengeli ifade etmenin yollarını aramalısınız. Her şeyi kontrolünüz altında tutmanız gereken bir gün. Bugün çevrende gelişen olaylara karşı fazla yargılayıcı bir tavır takınmamaya dikkat etmelisin. Olayları gözlemlemeli ve kendini geri plana atarak sabırlı davranmalısın. Aksi takdirde yanlış ithamlarda bulunabilir ve sonrasında pişman olacağın durumlar içinde kalabilirsin. Ayrıca dikkatsizliğin nedeniyle çeşitli kazalar yaşayabilmen mümkün. Bu sebeple odağını elindeki işe vermeli ve kafanı dağıtacak konulardan uzaklaşmalısın. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade ederken kendinizi frenlemekte zorlanabilirsiniz. Ne olursa olsun, içinizdeki hisleri açığa çıkartmayı arzu ediyorsunuz. Bu konuda olabildiğince hassasiyet içerisinde olmaya çalışmalısınız. Kontrolü elinizde bulundurmanız gereken bir gün. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. Kariyer hayatınızda bugün, mesleki açıdan moralinizi bozabilecek bazı durumlarla karşılaşabilirsiniz. Gerginliğini mutlaka kendinizden uzak tutmanız gereken bir gün. Kararlılık ortaya koymadığınız takdirde her şeyin daha da zorlayıcı olabileceğini bilmelisiniz. Dengeleri lehinize çevirmeniz gereken bir gün. Bugün, maddi durumunuz söz konusu olduğunda kendinize çok fazla yüklenmemeye çalışmalısınız. İletişiminiz sayesinde yeni gelir kaynakları elde edebilirsiniz ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmamalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide beşinci sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinize zaman ayırmaya çalışacak ve dinlenmenin yollarını arayacaksınız. Kendinize genel olarak çok fazla yükleniyorsunuz ve bu da sorunlarla karşılaşabileceğiniz anlamına gelmekte. Nerede ne yapmanız gerektiğine karar vermeye çalışmalısınız. Kontrolü elinizde bulundurmanız gereken bir gün. Bugün özellikle iş yerinde fazla aceleci davranmaktan kaçınmalısın.
Dikkatli ve yavaş adımlar ile ilerlediğinde, hata yapma olasılığını düşürürken, karşına çıkan fırsatları daha iyi değerlendirebileceksin. Ayrıca maddi anlamda kazançlarının arttığı bir döneme giriyorsun. Çeşitli yatırım planları gündemine gelebilir. Sana tavsiyem mantığını ön plana koyman ve kendine güvenmen olacaktır. Aslan Burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı açığa çıkarmak isterken kendinizi biraz olsun frenlemek isteyebilirsiniz. Gerilimli bir gün sizi beklemekte. Birlikte olduğunuz kişiyle ortak nokta üzerinde buluşmanızın çok da kolay olmayacağını bilmelisiniz. Engelleri birer birer aşmaya. Aslan Burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, yoğun tempo altındasınız. Sorumluluk aldığınız çalışmalarınızla ilgili sürekli olarak koşuşturma içerisinde olabileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Enerjiniz çok da yüksek değil. Bu nedenle ufak tefek engellemeler ile karşılaşabilirsiniz. Bugün, finansal durumunuzda meydana gelen olumsuzlukları bir kenara bırakmalısınız. Kontrolü yeniden elinizde bulundurmanız gereken bir güne giriyorsunuz. İhtiyaçlarınız doğrultusunda harcama yaparken, biraz daha tedbirli olmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi. Astrolojide altıncı sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün sahip olduğunuz enerjinin temelinde ciddiyet yatmakta. Her konuda biraz daha tedbirli davranışlar ortaya koyuyorsunuz. Doğru noktalara odaklanmayı başardığınız takdirde hiçbir şeyin sizi zorlamayacağını da bilmelisiniz. Denge arayışa yönelmeniz gereken bir güne giriyorsunuz. Biraz daha tedbirli olmaya çalışın. Şartları zorlamak size herhangi bir şey kazandırmayacaktır. Sosyalliğinin oldukça yüksek olduğu bugün de seyahat ya da çeşitli aktivite planları gündemine gelebilir. Kafanı toparlamak için motivasyonunu yükseltecek konulara odaklanmanı tavsiye ederim. İçsel anlamda kendini denge içinde hissedeceğin bu zamanlarda sana tavsiyem kendini akışa bırakman olacaktır. Ayrıca maddi anlamda biraz kontrollü davranmanda fayda var. Özellikle harcamaların konusunda bir planlama yapmalı ve neyin gerçekten ihtiyacın olduğunu iyi analiz. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygu dünyanızda ciddi kararlar alabilirsiniz. Amaçlarınız doğrultusunda hareket ederken birlikte olduğunuz kişinin de duygularını görmezden gelmemelisiniz. Olumlu sonuçlar elde edebileceğiniz bir güne giriyorsunuz ancak bunun için biraz daha mücadele etmeniz gerekecektir. Başak Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, her şeyi en ince ayrıntısına kadar kontrol etmek isteyebilirsiniz. Enerjinizdeki yoğunluktan yarar sağlamanız gereken bir güne giriyorsunuz. Şartları zorladığınız takdirde hiçbir şeyin istediğiniz gibi olmayacağını da bilmelisiniz. İşlerinizi kısa zaman içerisinde tamamlamaya çalışmalısınız. Bugün, finansal durumunuz söz konusu olduğunda bakış açınızı olumlu anlamda değiştirmeye çalışmalısınız. Sürekli olumsuz düşünüyorsunuz ve bu da kontrolü elinizde bulunduramayacağınız anlamına gelmekte. Dengeli olmanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide yedinci sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, içinde bulunduğunuz şartların yetersizliğinden dolayı hem kendinize hem de ailenize gereğinden fazla yüklenebilirsiniz. Sözel iletişim sırasında çok da başarılı olamayacağınız bir güne giriyorsunuz. Sağlam adımlar atmanın yollarını aramalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Güvensizliğinizin ikili ilişkilerde sorun ve sıkıntı yaşatmasına müsaade etmemelisiniz. Bugün duygusal yönünü dizginlemek konusunda daha dikkatli davranmalısın. Özellikle kariyer anlamında çalışma arkadaşlarına ani çıkışlarda bulunmamalı ve daha uzlaşmacı bir tavır sergilemelisin. Seni sinirlendiren ve üzen durumların aslında kişisel bazı kaygılar olduğunu içten içe biliyorsun. Bugün gündelik sorumluluklarına odaklanmalı ve hafta sonunda kendine ve düşüncelerine vakit ayırabilmek için yarım kalan işlerini tamamlamalısın. Terazi burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak soğukluk yaşıyorsunuz ve bu da birlikte olduğunuz kişiden uzaklaşabileceğiniz anlamına gelmekte. Kendinizi oyalamak için ne gerekiyorsa, onu yapabileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Gerginlikleri olabildiğince ortadan kaldırmanın yollarını aramalısınız. Terazi burcu, kariyer yorumu. Ve kariyer hayatınızda bugün, işbirliği içerisinde olduğunuz kişilerin sizden ne istediğini tam olarak anlayamayacaksınız. İletişim kopukluğu yaşanabilecek bir güne giriyorsunuz. Dengeleri lehinize çeviremediğiniz takdirde her şeyin daha da karmaşık olmasına neden olabilirsiniz. Kendinizi kısa zaman içerisinde toparlamanız gerekmekte. Bugün, maddiyatla ilgili konularda elinizden gelenin en iyisini yapmak isteyeceksiniz. Yaşamsal koşullardan zevk almak isterken olur olmadık hatalar yapabilirsiniz. Bugün harcadığınız parayı yerine koymak isterken zorlanabilirsiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide sekizinci sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün, çevrenizde olan iletişiminiz açısından herhangi bir sorun ve sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Olumlu enerjiler aldığınız bir güne giriyorsunuz. Yakın hissettiğiniz kişilerle ortak nokta üzerinde buluşmanızın aslında çok da zor olmayacağını bilmelisiniz. Pozitif etkiler aldığınız bugün içerisinde her şeyin dilediğiniz gibi olmasını sağlayabilirsiniz. Huzurlu ve mutlu hissedebileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Bugün harcamaların konusunda daha dikkatli davranmalısın. Aksi takdirde uzun vadede oldukça zorlanman mümkün olacaktır. Finansal bir planlama yapmalı ve harcamalarını mantığın ile yönetmelisin. Ayrıca verdiğin bazı kararları tekrar gözden geçirmen gerekebilir. Bu durum önüne daha rahat bakmana ve adımlarını daha kararlı bir şekilde atmana yardımcı olacaktır. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, cesaretinize fazlasıyla ihtiyaç duyabilirsiniz. Mutlu ve huzurlu olmak için ne gerekiyorsa, onu yapabileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Sorunların ve sıkıntıların yavaş yavaş çözüme kavuşmasıyla beraber rahat nefes almaya başlayacaksınız. Ayrıca, çekici görünebileceğiniz de bir gün. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, düşüncelerinizi paylaşmak isterken ufak tefek hatalar yapabilirsiniz. Sorunların ve sıkıntıların ortadan kalkabileceği bir güne giriyorsunuz. Her türlü çözüm yollarını denemek isteyebilirsiniz. Planlı hareket ettiğiniz takdirde düşüncelerinizi de daha doğru paylaşabilirsiniz. Bugün, maddiyatla ilgili konularda ufak tefek sorunlarla karşılaşacaksınız ancak izlediğiniz yol sayesinde yeni gelir kaynakları da yaratabilirsiniz. Kendinizi toparlamanız gereken bir güne giriyorsunuz. Doğru noktaya odaklanırsanız, herhangi bir sorun yaşamazsınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dokuzuncu sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Gün, etrafınızda bulunan insanlara karşı iyi niyetli yaklaşımlarda bulunabilirsiniz. İnsanlara güvenmek, onlarla birlikte hareket etmek istiyorsunuz. Bakış açınızın değişiklik gösterebileceği bugün içerisinde biraz daha sabırlı olmaya ihtiyacınız var. Fayda sağlayabileceğiniz girişimler söz konusu. Elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Bugün isteklerin ve yapman gerekenler arasındaki çelişki seni fazlasıyla yorabilir. İçinde bulunduğun bu dengesizliği görmezden gelmemeli ve durumunu iyi değerlendirmelisin. Aksi takdirde yanlış adımlar atabilir ve sonucunda oldukça zor durumlar içinde kalabilirsin. Ayrıca kendini gergin hissettiğin bir gün olabilir. Bu sebeple çevren ile girdiğin iletişimlerde fazla sert davranmamak konusunda daha dikkatli davranmanı tavsiye et. Yay burcu, aşk yorumu.
Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle oturup konuşmalı ve var olan problemleri bu şekilde çözümlemeye çalışmalısınız. Hayalini kurduğunuz mutluluğa ulaşmanızın çok da zor olmayacağını bilmelisiniz ancak sizin de bu konuda bir şeyler yapmanız gerekmekte. Durup beklemek yerine harekete geçmelisiniz. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, hangi noktada kararsızlık çekiyorsanız onun önüne geçmeye çalışmalısınız. Kontrolü yeniden elinizde bulundurmak isterken şartları çok fazla zorlayabileceğinizi de aklınızda bulundurmalısınız. Zihinsel ve fiziksel açıdan yorgunluğun söz konusu olabileceği bir gün. Bugün, parasal konuların fazlasıyla gündeminizde olma ihtimali var. Sıkıntılı geçen birkaç günün ardından rahatlamanın yollarını arayacaksınız. Epey düşünceli olabileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Ufak tefek hatalar yapabilirsiniz ancak bunları da gözünüzde büyütmemeniz gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere kendine. Astrolojide onuncu sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi dış dünyada ifade ederken çok daha güçlü ve başarılı hissetmeye başlıyorsunuz. Çevrenizde bulunan insanları dilediğiniz gibi etkileyebileceğiniz bir gün. Genel olarak takdir toplayabileceksiniz. Bilinçli adımlar attığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gitmesini sağlayabilirsiniz. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Bugün grup çalışmalarında bulunduğun bir gün olabilir. Elindeki işleri tamamlamak adına grup çalışmalarında bulunman, işleri senin açından fazlasıyla kolaylaştıracaktır. Uyumlu ve sakin olduğun bugün de yarım kalmış işlerini tamamlamalı ve kendini elindeki işe odaklamalısın. Ayrıca akşama doğru içsel meselelerin gündeme gelebilir. Kendine yalnız kalabileceğin vakitler yaratman içindeki dengeyi korumak adına önemli olacaktır. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, eksik olanları görmekte ve onları yoluna koymakta zorlanmayacaksınız. Fedakarlık yapmanın size olumlu anlamda geri dönüş sağlayabileceğini de biliyor olmalısınız. Her türlü olumsuzluğun üstesinden gelebileceğiniz bir gün. Elinizden gelenin en iyisini yapmanız gerekmekte. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, bencil davranışlarınızdan uzaklaşmalı ve işbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle ortak nokta üzerinde buluşmanın yollarını aramalısınız. Kendinizi denetim altında tutmanız gereken bir güne giriyorsunuz. Ortaklaşa kararlar aldığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali bulunuyor.
Bugün, maddi durumunuzda meydana gelen tüm olumsuzlukları ortadan kaldırmakta şanslısınız. Yeni gelir kaynakları elde edebileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Rahat nefes alabilirsiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide on birinci sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Zihinsel ve fiziksel olarak tetikte olduğunuz bir gün. Hayal gücünüz de oldukça kuvvetli ve etkili. Keşifçi özelliklerinizi ön planda tutabileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Her şeyi yakından takip etmek isteyebilir ve kontrolünüz altında olsun isteyebilirsiniz. Araştırmalarınız konusunda detaylı bilgiler toparlama şansına da sahipsiniz. Sezgileriniz bugün size fazlasıyla yarar sağlayabilir. Bugün işler planlandığı gibi gitmeyebilir. Çeşitli engellerle karşılaşmak seni oldukça bunalmış hissettirebilir. Sana tavsiyem soğukkanlılığını koruman ve mantığınla hareket etmen olacaktır. Ayrıca çevrende sana yeterince açık davranmadığını düşündüğün insanlar olabilir. Sana tavsiyem durumları kendi kafanda kurmaman ve düşüncelerin konusunda açık davranman olacaktır. Kova burcu aşk yorumu. İlişki hayatınızda bugün duygularınız ve düşünceleriniz konusunda biraz daha esnek davranmanız gerekmekte. Birlikte olduğunuz kişiyle ortak nokta üzerinde buluşmanızın çok da kolay olmayacağını bilmelisiniz. Bağımsızlık duygunuza fazlasıyla ihtiyaç duyabileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Güzel gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Kova burcu kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün tedbiri elden bırakmayacak. Tüm koşulları yakından takip etmek isteyeceksiniz. Mücadele etmekten vazgeçmeyeceğiniz bir güne giriyorsunuz. Gün içerisinde elde edecek olduğunuz başarıyı hırslı olmanıza borçlu olacaksınız. Bugün, maddiyatla ilgili konularda sorumluluklarınızın bilinciyle hareket etmelisiniz. Şartları zorlayabileceğiniz bir güne giriyorsunuz ve bu da her şeyin karmaşık olmasına neden olabilir. Gelir ve gider arasında denge kurmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün değer verdiğiniz kişilerin desteğini üzerinizde hissetmeye başlıyorsunuz. Zor günler geçiriyor olabilirsiniz ancak bunların da yakın zaman içerisinde son bulabileceğini bilmelisiniz. Kendinizi toparlamakta zorlanmayacağınız bir gün. Ortak amaçlar doğrultusunda hareket etmeyi başardığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini bilmelisiniz. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir gün.
Bugün duyguların ön plana çıkabilir. Fakat kariyer ve özel hayatında duyguların ile hareket etmen, yanlış kararlar vermene neden olabilir. Bu sebeple sana tavsiyem mantıklı ve detaycı tarafını ön planda tutarken, kendi menfaatini düşünmen olacaktır. Ayrıca edindiğin yeni bilgiler sayesinde senin için önemli bazı adımlar atabilirsin. Bu durum uzun vadede fazlasıyla olumlu sonuçlar alamana neden olacak. Balık burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle yapacak olduğunuz görüşmelerden olumlu geri dönüşler elde edebilirsiniz. Huzurunuzun kaçmayacağı bir güne giriyorsunuz. Her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var ancak bunun için sizin de biraz olsun mücadele etmeniz gerekmekte. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, her şeyi yavaş yavaş çözümlemeye çalışmalısınız. Her şey iyiye gidecek, yeter ki kendinize güvenin. Sorunları ve sıkıntıları gözünüzde büyütmenizin zamanı değil. Kontrolü elinizde bulundurmanız gereken bir gün. Bugün, maddiyatla ilgili konularda kendinize güvenmeniz gerekmekte. Üstesinden gelmekte zorlanacağınız engellemeler ile karşılaşmayacaksınız ancak bunun için biraz daha kararlılık ortaya koymalısınız. Ayrıca, tutarsız harcamalardan da kaçınmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.